<laughs> Ha? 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 Bunlar da ne böyle?
Koca Ayı, bunlar tren rayları, bir oyuncak. Kurmak ister misin?
Ha, trenleri severim. Onlar raylarda gider. Evet, kuralım.
Harika. Haydi kurup oynayalım.
Bunu buraya. Bunu da buraya.
Aferin. Bu buraya. Şu şöyle. Buraya köprü takalım. Ve bu da son parça.
Tren rayları hazır. Tren nerede?
İşte burada.
Ha! Ha!
Bu tren. Bu da vagonu.
Bu yolcu treni mi?
Hayır koca ayı, bir yük treni.
Ne yükleyeceksin, ne götürecek?
Burada renkli toplar var.
O topları mı götürecek?
Evet. Kırmızı, mavi, yeşil ve sarı. Hadi bakalım küçük tren, bu sarı topu götür. <laughs>
Bay bay tren. Nasıl gidiyor şuna bak.
Bak, dur bakalım küçük tren. Şimdi gidebilirsin. <laughs> Aa, tren neden döndün?
Ayşe, neden bu kadar kısa sürede geri döndü bu tren?
Bilmem. Yükü yok. Neyse, tekrar koyalım. Mavi top. Hadi git bakalım.
Dur bakalım. Hop. Bay bay.
Aa, tren gene boş döndü.
Neden yine yük yok? Nereye gidiyor bu yükler?
Ben de anlamadım koca ayı.
Ben bu treni takip edeceğim.
Dur bakalım. Aa, neden boş geldin?
Loli, demek sen bize şaka yapıyordun ha?
<laughs> Yakalandım.
Koca ayı toplara ne olduğunu bulabildi mi acaba? Aa, tren geliyor.
Ayşe bak kimi getirdim.
Koca ayı? Aa, Loli.
<laughs> Vaf, vaf. <laughs>
Aa, şuna bak, bir de kaçıyor.
Ben onu yakalarım.
Ah, peki koca ayı. Onlar bu yakalama oyununu sevdiler. Hoşçakalın.